Gidecek misin? Gidecek misin? Gidecek misin? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gidecek misin? Atla git o zaman. Balkondan aşağı atla git. Hadi karar ver. Karar ver. Karar ver kızım. Karar ver kızım. Karar ver kızım. Karar ver. Karar ver. Bu anlaşılan her yeri kontrol ediyor. Hadi gel. Gel. Gel hadi. Ben gidiyorum. Bak bak nerelere gitti bak. Pis, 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 pis. Hadi gel. Gidiyoruz. Gel. Gel gel gel. Gel. Artık gidiyorsun. Artık gidiyorsun. Bu sefer gidiyorsun. Gel. Bu sefer gidiyorsun. Hadi git artık. Hadi git. Git artık. Git git git. Hadi git. Bu sefer git. Hadi. Hadi bu sefer git artık, gelme. Artık gideceksin değil mi? Hadi artık. Hadi gidiyorsun artık. Gelme, gelme. Hayır, gel. Gel buraya, artık gidiyorsun. Ben hemen inip çıkamam bu merdivenleri. Artık gidiyorsun. Belki başka bir zaman gelirsin yine. Gel. Bak ben öyle merdiven çıkamam, inemem. Lütfen. Artık gider misin? Gider misin artık? Hadi git artık, gel. Gel. Gel artık, gel. Artık gitmen gerekiyor. Artık gitmen gerekiyor. Hadi. Bak. Güzel, güzel, güzel.
Tamam. Hadi bakalım. Bak. Işık da yandı. Artık gidebilirsin yuvana. Yine de gidesi yok. İyi, biraz da burada eğleşelim. Ay. Gidesi yok, gidesi yok, gidesi yok bunun. Hiç gidesi yok, hiç gidesi yok. Hiç gidesi yok, hiç gidesi yok. Benden ayrılası yok. <laughs> Hay Allah'ım, oğlum gidecek. Kedim kalacak. Oğlum gidecek, kedim kalacak. Sen benim kedim olmaya mı karar verdin? Sen benim kedim olmaya mı karar verdin? Hı? Sen benim kedim olmaya mı karar verdin? Hı? Sen benim kedim olmaya mı karar verdin? Tekir kedi. Güzel kedi. Minnoş. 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 Ay, cici kulaklarını, cici kulaklarını. Minnoş. Şimdi uyuyacak burada bu. Şimdi burada uyuyacak. Bence uyuyacak. Uyumak üzere. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Uyuyacak. Evet, uyudu bile. Uyudu bile. Ben de gidebilirim artık. Sen burada uyu. Ben artık gidip ben de uyuyacağım. Benim de uyumam gerekiyor. Yorgunum. Uykum var. Ay. <laughs> Nasıl da mayıştın, nasıl da mayıştın, nasıl da mayıştın, nasıl da mayıştın, nasıl da, nasıl da mayıştın. Hadi uyu. Ben gidiyorum. Bye bye. Ay. Güzel kedi. İyi geceler.